Merhaba Fighter'lar, şimdi karşınızdayım. Bu arada benim bu YouTube'da ikinci videom. Biliyorsunuz ki ben YouTube'da ilk başlıyorum ve burada size Brawl Stars'ta bağlı söyleyeceğim iki fotoğraflar konuşacağız. Evet, şimdi Brawl Stars'ta koy, son koyulan iki video nasıl özellikleri vardır. Bu özelliklerin size anlatacağım özelliği şimdi göstereceğim fotoğraflar bağlı. Evet, şimdi göstereceğim fotoğraf anneler gününde koyulmuş fotoğraftır. Evet, burada anneler gününde koyulmuş fotoğrafı bakıyoruz. Burada Jessie ve Pam'i görüyorsunuz. Evet, burada Pam'i de görüyorsunuz. Ve burada Nita da var. İçin gösteriyorum size. Ve burada Nani de var. Evet, bu Nani'nin arkasındaki fotoğraflar da var. Bu Nani'nin çektirdiği fotoğraflar. Ve burada bana ilginç gelen bu Rosa'nın gülleri. Acaba bu Rosa'nın gülleri neden burada? Evet, bunu size yorumlarda yazacağınızı düşünüyorum. Evet, burada Nani'nin elinde de gül, Rosa'nın güllerini görüyorsunuz. Evet, size göstereceğim bir şey var ki bu Squeak'in gelme tarihi. Evet, gelme tarihini de göstereceğiz. Şimdi geliyor. Evet. Burada ayın dokuzu anneler günü ve burada ayın yirmi birinde mavi bir leke bulaşmış. Bu leke tabii ki Squeak'in gelme tarihi. Evet, burada en ilginç durum ise pencerede gördüğünüz, evet, şimdi pencerede geliyor. Evet, e, bu pencerede gördüğünüz itfaiye tüpü neden burada? Bu çok fotoğrafta, geçen seferki fotoğrafta size göstermiştim. Evet, bu itfaiye tüpü ben düşünüyorum ki gelecek sezonda bir itfaiyeci karakter gösterilecek, gelecek. Ve burada ikinci fotoğrafımızda ise güzel bir manzarayla karşılıyoruz. Evet, burada Spike'ı görüyoruz. Evet, yakınlaştırayım. Evet, burada da El Primo'nun maskesini görüyoruz. Bu El Primo maskesi Spike'ın maskesi tabii ki. Evet, burada bir maden görüyoruz. Bu madende Spike'ın çorabı, Spike şeklinde bir çorap ve burada Carl'ın çekici. Evet, burada da kafatası var. Evet, en ilginç durum ise buradaki bu altın şeklinde bir para mı diyeyim, ne diyeyim, böyle bir şey. Evet, bunu size yorumlarda yazacağını düşünüyorum. Evet, hoşça kalın ve bay bay.